Şimdi gerçekten e, çok enteresan bir e, durum var. Sen <clears throat> söze başlarken e, aslında güzel bir şey söyledin. İşte bu e, körfez sermayesi pansuman olacak mı dedin. Yani biz hep yaraya pansuman arıyoruz. Yıllardır bu böyle. Ama kesin bir tedavi peşinde değiliz. Halbuki bizim ekonomimizin yapısal problemleri var. Önce ben Evet, yani önce oradan başlayalım.
Yapısal bir reform değil mi?
Biz sürekli pansuman peşinde koşmayalım artık. Sürekli para bulalım. Aman sıcak para. Tabii ki mecburuz bir yerde. Evet, sıcak para bulacağız, borçlarımızı ödeyeceğiz, çarkı döndüreceğiz. Bunlar tamam ama bizim önümüze ne yazık ki hükümet yapısal bir şey getirmiyor. Yapısal ama artık acilen yapıs ya,
Yapısaldan kastını açar mısın? Yani kalıcı, kalıcı, uzun süreli tam bir tedaviden bahsediyorsun değil mi?
tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle. Şimdi biz bu sorunları niye yaşıyoruz?
Kalıcı.
Şimdi bizim ilk altı aylık ihracatımız e, yanılmıyorsam yüz on milyar dolar civarındaydı. Fakat ithalatımız yüz elli milyar dolar. Yani biz her e, altı ayda bir kırk milyar dolar zarar ediyoruz. Yani hiç ticaret yapmasak, ticareti bıraksak biz kırk milyar dolar kârdayız.
Evet.
Böyle bir e, saçma sapan durum var. Peki e, neden bu haldeyiz? Şundan bu haldeyiz. Biz katma değeri yüksek üretim yapamıyoruz. Sorun burada. Ya aramallar üretiyoruz ya tarım ürünleri ihraç ediyoruz ve işte hep söylenir ya, yüz ton domates satıyoruz, bir tane telefon alıyoruz, bilmem ne marka, bir tane telefon alıyoruz.
Evet.
yüz ton domates, belki de bin ton, yüz bin ton bilemiyorum domates satıp bir tane telefon alıyoruz. Katma değeri yüksek ürün üretemiyoruz. Bizim acilen bu konuların üzerine gitmemiz lazım. Bakın gururla söylüyoruz değil mi? Şimdi bu İHA'larda, SİHA'larda geldiğimiz nokta. İşte bu şekilde teknoloji kullanan, katma değeri olan ürünleri üretmeliyiz. Yani artık ekonominin yapısal e, gelişimine yönelmeliyiz.